Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Görmüş olduğunuz gibi kuluçka makinamız. Kuluçka makinesi ayarları nasıl yapılır? Görmüş olduğunuz değerler bu şekilde. Sıcaklık 37.6, nem oranı 56'da. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Cimuka GB120'lik makinamız. Şayet sıcaklığını ayarlamak istiyorsak üst tarafta görmüş olduğunuz bu iki düğmeye aynı anda basarak, bak şu an görmüş olduğunuz gibi sıcaklık derecesi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şu an çıktı. Şu aşağı yukarı düğmesi görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki şu şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı ve şu dereceyi aldıktan sonra sol üst köşe yazıp bu sav yazısını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sav yazısını gördüğünüz zaman ne demektir? Makina beynine 37.6 sıcaklık derecesini kaydetmiş demektir. Kaydetmezseniz bunu şayet makina yine ısıyı ayarında tutmayacaktır tabii ki. Nem oranını ayarlamak içinse en alttaki iki düğmeyi yine aynı şekilde basarak aynı anda, bak şu an 56 çıktı. Alt üst yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi değişiyor. Yine bunu ayarladıktan sonra köşeye basıp sav yazısını görmemiz gerekiyor. Niçin? Ondan sonra değerlerimiz otomatikman kendi yerine gelecektir. Bazen nem oranı 55'lere düşebilir. Şayet 56 ya.